Ne haber arkadaşlar? Harika M.Ç.U kanalına yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kendi filmimizi yapacağız arkadaşlar. A- arkanıza yaslanın arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kendi filmimizi yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün kendi filmimizi yapacağız. Arkanıza yaslanın arkadaşlar. Oluşturalım şöyle. Tamam arkadaşlar, ne yapsak? Metin arkadaşlar. Metini bir hazırlayalım arkadaşlar. Ne yapalım? Harika M.Ç.U arkadaşlar. Harika M.Ç.U gezerken bir düşman buldu. Yazacağız arkadaşlar. Şey nerede? Tam heh, tam buldum. Düşman buldu ve savaştı. Tamam. Evet arkadaşlar, yazdık arkadaşlar. Silmeyelim şunu arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, renk mavi yapalım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, güzel oldu. Bence yaptım arkadaşlar. Durmak istediğine emin misin diyor arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, kendi filmimizi yaptık ama resmi nasıl yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Videolarda ne var arkadaşlar? Videolara bir bakalım. Burada hiçbir şey yok. Geri. Video oluşturalım, dur. Tamam arkadaşlar. Ne yapalım arkadaşlar? Yayınlayalım. Yine de yükleyelim arkadaşlar. Yayıncılık. Tamam arkadaşlar, yükledik. Arkadaşlar hangisi bizim filmimiz ya? Oluştura bir gelelim arkadaşlar. Arkadaşlarda ne var? Evet arkadaşlar, arkadaşlardan burada arkadaşlar şu. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Hadi bakalım şunu bir yapalım arkadaşlar. Şimdi neler var arkadaşlar? Dur arkadaşlar. Bu ne ya arkadaşlar? Neyse bir bulayım arkadaşlardan. Arkadaşlar bir sürü arkadaşım var benim. Spider-Man yapalım arkadaşlar. Şu Spider-Man'i yaptık. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar nerede ya? Arkadaşlar boş vermeyeceğiz ya, dur. Arkadaşlar nerede? Bir bulabilsek. Arkadaş arkadaşlar nerede ya? Tamam yayınlayalım hadi. Bakalım yayınladık arkadaşlar. Aa, Türkiye şey yapmış bu çocuk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bayağı iyi şeyler yapmışlar. Arkadaşlar kendi şeyimizi yapmadık ya, oluşturalım hadi. Aha, daha çok şeyimiz oldu arkadaşlar. Hadi bakalım videolar.
Ne, ne oldu ya? Neyse arkadaşlar. Bakalım. Aa, Mario. Mario filmi de varmış arkadaşlar. Mario. Bakalım bir play next diyelim arkadaşlar. Aa, yüz elli şeymiş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Videolarımda şu arkadaşlar, play next diyelim. Evet. yüz elli mi? Of. Vallahi arkadaşlar ne yüz elli? Hayır ya arkadaşlar. Nasıl çıkacağız buradan şimdi arkadaşlar? Tamam arkadaşlar, şuradan bir çıkalım. Vide- bir video oluşturalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar da kendimize ekleyelim. Tamam arkadaşlar, bu kendimizi de arkadaşlar. Daha fazla arkadaş niye ekleyemiyoruz ya? Ön üstte arkadaşlar ne? Aa, başka bir şey yapamıyoruz ki arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar. Sar sarı yapabiliyoruz arkadaşlar. Temalarda arkadaşlar. Oyna, oynada ne var? Tamam arkadaşlar. Şunu nasıl oynatacağız ya? Valla arkadaşlara bir gelelim arkadaşlar. Bakalım neler var arkadaşlar. Şurada arkadaşlar neler varmış. Bayağı arkadaşımız var. Bu ablamın eski karakteri arkadaşlar. Aa, bu benimle aynı karaktermiş arkadaşlar. Bacon var arkadaşlar. Bir bacon var. Babam nerede acaba? Burada babamın karakteri de olması lazım arkadaşlar. Ama nerede? Neyse arkadaşlar. Ablam, aa, ablamın karakteri bu. Minkaello arkadaşlar, evet. İşte arkadaşlar birlikte geziyoruz böyle arkadaşlar. Evet. Bence mantıklı oldu. Tamam arkadaşlar. Oyn oynuyor. Tamam oynatalım. Nasıl oynatacağız? Yayınlıyoruz. Dur resim dur. Hayır hayır. Arkadaşlar. Aa dur, birkaç tane daha arkadaş ekleyelim bence. Dur. Şuradan arkadaşlar. Neler var şurada arkadaşlar? Hadi bakalım bir arkadaşlar. Aha, babamın karakteri burada arkadaşlar. Jurugur dokuz. Evet arkadaşlar, bayağı iyi oldu bu. Arkadaşlar valla A B C metin arkadaşlar. Evet tamam arkadaşlar, metni gir. Ben arkadaşlar, ben babam ablam. Tamam arkadaşlar. Tamam tamam arkadaşlar. Ben babam ablam oyna. Evet arkadaşlar. Güzel oldu bence. Yayınlayalım. Evet. Hadi bakalım, yayınladık arkadaşlar. Bayağı iyi oldu arkadaşlar. Dur evet evet. Yayıncılık bekle diyor arkadaşlar. Vay canına diyor arkadaşlar. Aha ben arkadaşlar, benim işte. Ben babam ablam. İşte ben benim sinemam çıktı arkadaşlar. Vallahi çok güzeldi arkadaşlar. Beğendiler benim filmimi arkadaşlar. Benim filmim çıktı arkadaşlar. Vallahi güzel film yaptım bu arada arkadaşlar. Videolarda oluşturalım bir şeyler de arkadaşlar.
Burada ben varım arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar, daha ekleyemiyoruz. Neden ekleyemiyoruz? Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar neden yok şurada ya? Neyse. Hah tamam arkadaşlar. Arkadaşlarımızdan da ekleyelim. Dur. Kimlere eklesek? Herkese eklemek istiyorum bu arada arkadaşlar. Hadi bakalım. Şu kızı ekliyorum arkadaşlar. Herkese ekliyorum arkadaşlar. Herkese ekliyorum vallahi arkadaşlar. Şunu da ekleyeyim arkadaşlar. Bütün kızlar. Tamam arkadaşlar, geri git arkadaşlar. Bakalım bir arkadaşlar şuradan. Spider-Man arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Kahraman ailesi arkadaşlar. Evet, kahraman ailesi. Bir kişi daha ekleyelim. Dur arkadaşlar. Kim eklesek? Şu mavi saçlı güzel arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Kahraman ailesi yazacağım arkadaşlar. Aa, nereden yazacağız arkadaşlar? Geri gidelim. Kahraman ailesi yazacağım arkadaşlar. Kahraman ailesi. Ya da kahraman şey yazalım arkadaşlar. Kahraman zamanı arkadaşlar. Evet, mantıklı. Tamam arkadaşlar. Harika M Ç U yazacağım arkadaşlar. Harika M Ç U. Tamam arkadaşlar. Oynatalım arkadaşlar. Şuradan oynatamıyoruz her seferinde. Tamam, evet arkadaşlar. Yayınlıyoruz arkadaşlar. Nasıl yayını? Yayınlanmadı. Hazırım. Tamam arkadaşlar. Neden yayınlayamadık? Vallahi neden yayınlayamadık? Yayınlamaya hazır mısın? Evet. Ha, yüklendi. Yine de yükle arkadaşlar. Yayıncılık bekle. Yüklendi arkadaşlar. Bakalım şuna bir. E, benimki çıkmadı. Aa, Doors. Arkadaşlar M Ç U kanalında Doors var. Aa, bu Skibi tuvalet yapmış arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar Skibi tuvalet yapmışlar. Bakalım son bir şey daha yapalım bence. Resimlerde ne var? Scary arkadaşlar. Scary. Vay, bunlar ne arkadaşlar? Çok korkunç bunlar arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Ne yapalım arkadaşlar? Scary'de neler var? Arkadaşlar bence şu korkunca benziyor arkadaşlar. Ya da şu arkadaşlar. Bayağı korkunç bu arkadaşlar. Tamam, geri gidelim. Tamam arkadaşlar, kendimizi koyduk. Savaş arkadaşlar, arkadaşlarımla birlikte savaşacağım. Yani babam, ablam, ben arkadaşlar, onlarla birlikte. Nerede onlar arkadaşlar? Bakalım arkadaşlar, babam buradaymış. Tamam arkadaşlar, koyalım şunu. Şunu şu tarafa getirelim. Tamam arkadaşlar. Babamın hareketi neden böyle arkadaşlar, anlamadım ben. Neyse arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Ne yapak ne yapak ablamın. Aha, ablam burada. Minkaello. Tamam arkadaşlar.
Savaş vakti yazalım arkadaşlar, hadi. Tamam arkadaşlar. Kahraman zamanı. Kahraman zamanı. Tamam arkadaşlar, kahraman zamanı yazdık. Yayınlayalım. Evet, yayınla. Yayınlayamıyoruz işte arkadaşlar, neyse. Evet arkadaşlar, yayınlayacağız. Birazcık zor yapıyor arkadaşlar. Neyse, şunu bir yayınlayalım. Yayınlayamıyoruz işte ya abi, artık yayınlasana şunu. Niye yayınlayamıyoruz ya? Neyse arkadaşlar, belki bir şey daha yaparız arkadaşlar. Renk mavi. Tamam arkadaşlar, mavi de güzel güzel oldu arkadaşlar. Şimdi yayınlayalım. Allah Allah arkadaşlar, nesi var bunun ya? Neyse arkadaşlar ya. Aha! yüz altmış oldu arkadaşlar. Yayınlaya basıyorum. Şimdi yayınlayacağız galiba. Allah Allah arkadaşlar, niye yayınlayamıyoruz ya? Evet, Allah Allah arkadaşlar. Tamam, durduk arkadaşlar yani. Bu ne ya arkadaşlar, korkunç bir şey yapmışlar arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, sinema izleyelim şimdi burada arkadaşlar. Siz de şu sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. Aha, sinemalarda Doors başladı arkadaşlar. Hadi hadi, patlamış mısırlarınızı getirin.